Yargı da maalesef bağımlı ve taraflı bir halde. Neden bağımlı ve taraflı bir halde? Çünkü AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan siyaseten, politik olarak baş edemediği rakiplerini maalesef ki yargıya verdiği talimatlarla yargıyı bir siyasi operasyon aracı haline getirerek cezaevlerine atmaktadır. AKP'ye şunu hatırlatmak zarureti var. İlk seçimde, erken veya zamanında yapılacak seçimde gidiyorsunuz, gidicisiniz. Size şöyle bir atasözünü de hatırlatmayı bir görev biliyorum. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.